85.
Sevgili seyirciler, görüntüde.
dakika. Galatasaray penaltı vuruşu kullanacak. Göztepe karşılaşmada 2-1 öndeydi.
Atınç, Marcao, Arslanagic.
Ki bu pozisyona kadar.
Bu üçlünün hamle yaptığı an
İşte o pozisyon. Orada kimin eline çarpmış?
Kerim Arslanagic onun pozisyonunda.
Arslanagic. Arda kardeşler VAR'a gitti.
Penaltılar dedi Arda kardeşler.
Penaltı noktasını gösterdi.
Gomis. Kritik bir an 86.
Kenardan gelen Bafetimbi Gomis topun başında.
dakika. Türkiye'deki ilk döneminde, Galatasaray döneminde
Maçın önemli kırılma anlarından birisi olacak.
Göztepe'nin yardımcı hakemi
Göztepe 2-1 önde. İrfan Can Eğribayat kalesinde dikkatli bir şekilde bekliyor.
ve kritik anda Gomis topu eline aldı.
Oyuncuların penaltı noktasını
Allah belanı versin be.
çevresinden uzaklaşmasını bekliyor Arda kardeşler.
Oyuncuların ayrılmasını istiyor. Ceza alanı içinden maçın hakemi.
Abi böyle penaltı olur mu ya?
Oyuncular arasında tartışma şu an hala sürüyor. Ama gerçek şu ki Galatasaray penaltı vuruşunu kullanacak Bafetimbi Gomis'le. Tabii burada bu pozisyon offside beklentisi de oluştu.
Riva'daki VAR merkezinden gelen görüntü. Kerem'in pozisyonu topa son dokundu.
Arda kardeşler oyuncuları uzaklaştırdı.
O pozisyon da incelendi ve Gomis topu bıraktı.
Bafetimbi Gomis Galatasaray adına kritik bir an olacak.
Kritik an İzmir'de 87. dakikaya girdik. İşaret gelmek üzere.
Ligde kalma mücadelesi gösteriyor Galatasaray. Bafetimbi Gomis.
Beraberliği getirdi Gomis. Sevincin sırası Galatasaray'da.
Göztepe 2, Galatasaray 2.
Gomis.
Torrent adeta gitti geri geldi.
Galatasaray formasıyla ikinci döneminde ilk golü.
Galatasaray mücadeleye dengeyi getiren golü Bafetimbi Gomis'le buldu.
Gomis maça eşitliği getiriyor. Göztepe 2, Galatasaray 2.
Hocam nasıl değerlendireceksiniz bu golü?
Evet, ceza alanı içerisinde yaşanan karambol ve Arda kardeşlerin çaldığı bir penaltı
Göztepe'de değişiklik olacak bu arada. Şerif Ndiaye iki penaltı golüyle
ve Gomis
Çok düzgün kullandı.
1-0'la maçı 2-1'e getiriyor.
Galatasaray'a, evet, Galatasaray'daki bu sezon ilk golü diyelim Gomis'in.
Açıklıyor sevgili seyirciler. Gomis'in penaltı golü.
Evet.
Sonradan girdiği maçta golünü attı.
Yani sonradan girdi.
Gomis'in sevinci penaltı vuruşundan sonra.
Artık uzatmalarla beraber bir 10
Kamera oyunda.
Bence maçı anlatmaya devam edelim.
dakikalık, evet, 10 dakikalık bir süre bizi bekliyor. Oyun yeniden keyifli.
Keyifli bir maç. Zaten keyifli olması bekleniyordu maç öncesinde.
Evet. Evet, içeriye orta.
Karşılıklı gollerin atıldı.
Ceza alanı içerisine doğru.
Kafa dışarı.
Dışarıya. Halil Akbunar.
Golün ardından iyi pozisyon Halil yükseldi.
Çok geçmeden Göztepe öne geçebilirdi.
Yani evet. Evet. Artık son 3 dakika normal sürede Kenan'ın kullandığı out atışı
Normal sürede.
Atınç, Gomis mücadelesi yapan gol istiyor hakem.
Gomis, Atınç mücadelesi ve Gomis faul yapıyor. Atınç'a yapılan hareket 9 kusurlu hareketten bir tanesi.
Artık son dakikalarda heyecan iyice artıyor.
Atınç.
Atınç'ın kullandığı
Kerim Alıcı.
sağ kanat.
Kanane.
Kanane.
Gomis'in baskısı var.
Bir baskı Gomis'ten. Taç atışı Göztepe'nin.
Asanagic, Gomis arasında. Küçük bir tartışma.
Arslanagiç artık son dakikalarda heyecan fırtınası esiyor Gürsel Aksel'de geriden.
Kerim Alıcı. Atınç.
Atınç ve kalecisi İrfan Can. İrfan Can hiç bekletmeden orta alana gelen top.
Alisi Abiç dengesini kaybetti.
Kerem.
Cicaldau.
Cicaldau.
Omar.
Omar.
Havalandırıyor topu. Hızlı bir top.
İsabetsiz bir pas.
İrfan Can çıktı kalesinden.
İrfan Can çıktı kalesinden, kontrolünde out.
İrfan Can. Onun kontrolü daha.
Out atışı Göztepe'nin. İrfan Can'ı arkadaşlarının oyun alanı içerisindeki durumuna baktı.
Bu sezon 3. kez penaltı golü sevinci yaşadı Galatasaray. Daha önce Cicaldau'yla iki penaltı golü atmıştı Cicaldau.
2-2. Artık kaç dakika uzatma gösterilecek? Ona bakacağız. Orta alan.
Kerem. Pasta isabet yok.
Pas hatası.
Karşılıklı top kayıpları.
Karşılıklı top kayıpları.
90. dakikaya girdik. Uzun bir top şimdi Berkan'ın olduğu yere.
Uzun bir top.
Atınç'la Berkan hamle yaptı. Atınç daha yakın.
Berkant, Atınç yakın. İrfan Can.
İrfan Can.
Hiç bekletmeden uzun bir top ileriye doğru.
Nelson.
Nelson kademede.
Taylan.
Taylan.
Obina.
Ulan ne var be, ne var be? Taylan'a yapılan hareket serbest vuruş Galatasaray'ın. Halil, sence kaç dakika uzatma olur?
Bence hani beraber olmasaydı bir 6-7 dakika olurdu. Beraber oldu. 4 dakika bekliyorum.
Evet, artık uzatma dakikalarını bekliyoruz.
İnaki Peña.
Heyecan gitgide yükseliyor.
Saniyeler içinde kayıp zaman işaretini öğreneceğiz. Gomis.
Gomis offside.
Offside.
Bu tür maçlarda işin psikolojik tarafı
9 dakikalık kayıp zaman işareti.
Evet.
önemli, ağır basıyor. O yüzden skora denge geldiği için 9 dakika gösterdi. İnanılmaz. Ben şu an
Evet, 9 dakika.
<laughs> 9 dakika ne oldu abi
Atınç.
Evet, 9 dakikalık bir uzatma.
burada? İnanılmaz.
Sakatlıklardan doğan.
Ben sanırım kaçırdım bazı <laughs>
Son anlar yaklaşıyor.
Evet.
Heyecan dorukta
anları.
Ve şimdi içeriye orta.
İzmir'de. Ömer Bayram.
Ömer Bayram.
Kerem.
Normalde uzatma dakikalarını da iyi
Kerem.
Asanagiç'ten kurtulamadı, topun pası
tutturdun ha hocam.
Evet.
isabeti değil. Şimdi Gomis. Topu aldı.
Ve Gomis.
Sağ kanatta boşluk var. Orada Emre Kılınç, onu koşuyorlar.
Sağ kanat boş. Emre Kılınç.
Emre Kılınç ceza alanı içinde.
Ceza alanı içerisi.
Birden dört arkadaşı destek verdi.
Karşısında Atınç. Ceza alanı içerisi.
Gomis. Son anda müdahale.
Bak.
Penaltı.
Ve penaltı. Ve penaltı. Ve ben sözü diğer spor spiker arkadaş Ali Çoban'a bırakıyorum.
Sarı kart çıktı bu arada ikinci. Sarı kart ve Asanagiç kırmızı kart.
Evet, inanılmaz şeyler oluyor gerçekten. İzmir'de Gürsel Aksel Stadyumunda Göztepe 2-1 öne geçmişti.
İzmir'de enteresan bir maç. 90+1'deyiz.
Karşılaşmaya 2-2'lik skoru penaltı vuruşuyla Bafetimbi Gomis'te
87. dakika, skor 2-1'di. Önce Gomis, 2-2'ye getirdi ve şimdi Galatasaray öne geçme şansı yakaladı.
Beraberlik golünü kazanmıştı Galatasaray.
Abi ne eli ya? Allah belanı versin be.
Uzatma anlarında işte o pozisyon gerçekten inanılmaz şeyler oluyor
Bu arada sizler pozisyonu tekrar izlerken
Abi el nerede el el?
bu maçlarda.
Arda kardeşler penaltı noktasını göstermişti.
Arda kardeşler
El Allah belanı versin hakemin.
İzlemeye karar verdi.
VAR'a gitti. İnanılmaz gerçekten.
Elmiş.
Bakalım karardan geri dönecek mi
Olmuş.
Gomis'in sert şutu.
Arda kardeşler?
Yine kötü söylüyor ya. Abi seni kim hakem yaptı ya?
Karşılaşma 2-2 devam ederken işte bu pozisyon Bafetimbi Gomis
İptal abi iptal.
VAR monitörünün yanı başında Arda kardeşler.
şutunu çekti. Sanırım Arslana güçten döndü.
Heyecanlı anlar İzmir'de sevgili seyirciler. Bu açıdan izliyor şimdi pozisyonu.
Bakalım karar ne yönde olacak?
Sahaya dönüyor.
Arda kardeşler iptal etti.
İptal de, iptal de.
İptal etti. Omuzlar geri döndü dedi. Gerçekten unutulmayacak bir maç.
Şimdi Aslan Agit'in yanında sarı kartla iptal.
Göztepe 2, Galatasaray 2. Penaltı vuruşunu kazanmıştı Galatasaray. Ama Arda kardeşler verilen penaltının doğru olmadığını VAR'a gitti.
Oyunda kalıyor Aslan Agic. Pozisyonu izliyoruz.
Baktı pozisyona ve iptal etti.
90+3.
90+3'te tabii kırmızı kartı da geri aldı bu şekilde.
2-2'lik eşitlik. İrfan Can. Tangane görüntüyü almak istedi, çıkıldı.
Son 6 dakika.
Ömer Bayram uzun bir top Gomis'e.
Keyifli bir 90 dakika.
Atınç hamle yapacak. Atınç daha yakın topa. İrfan Can'a döndü, riskli bir pas. İrfan Can ceza alanı içinde.
İrfan Can tehlikeli hareketler.
Şimdi uzaklaştırdı. Hata devam edecek Galatasaray'ın.
Topu uzaklaştırmasını bildi son anda ama top Galatasaraylı oyuncuda kaldı.
Omar. Heyecan dorukta. Omar'ın ortası.
Orta geldi. Penaltı noktası.
Pina indirdi arkadaşını.
Ceza yayı üzerine.
Halil.
Şimdi Göztepe çıkacak. Kontratak.
İkili mücadelede Halil kaybediyor topu.
Ali Akpınar çok kötü kullandı topu.
Emre Kılınç.
Galatasaray geliyor.
Emre ortaya döndü.
Pas iyi noktaya.
Kerem var orada.
Kerem.
Kerem.
Kerem Aktürkoğlu ceza sahası içerisi.
Kerem ceza alanında. Emre Kılınç.
Bir vuruş.
Şut.
İrfan Can dönen top.
İkinci hamle.
Savunma uzaklaştırdı.
Galatasaray baskısı.
Atağını devam ettirecek Galatasaray. Arka direğe doğru çevrilen top.
Emre çevirdi. Kimse yok orada.
Top Göztepe'li oyuncunun ayağına geldi.
Heyecan dolanlar son bölümde.
İnanılmaz bir maç oluyor gerçekten.
Ömer Bayram. Bir orta şansı daha. Kerem yanında.
Galatasaray sağlı sollu geliyor bu dakikalarda.
Çıkıldı hamle.
Şut pozisyonu, bir şut İrfan Can.
Çıkıldı. Soluna uzandı İrfan Can, gole izin vermedi.
İnanılmaz bir kurtarış. Müthiş uzandı.
Göztepe'nin hata başladı şimdi de.
Şimdi Göztepe gelecek. Kontratak.
Aytaç.
Obina.
Ağırdan aldı Göztepe'li oyuncu.
Asanagic.
Aslan'a
Kerim Alıcı.
90+5'e girdik. Hakem oyunu durdurdu.
Bu arada hakem Emre Kılınç'ın bir problemi var.
Emre Kılınç yerde kaldı.
Göztepe
Hakem Arda kardeşler
ceza alanının dışında
sağlık görevlilerini o noktaya gönderdi.
ve sağlık ekibini davet etti. Arda kardeşler.
İşte o pozisyon.
Biraz önce İrfan Can'ın
İnanılmaz bir kurtarış. İrfan Can Eğribayat'tan
Göztepe kalesinde bu kritik hamlesi sağa doğru uzandı
uzak noktaya gönderilen topta müthiş uzandı.
ve Galatasaray'a gol imkanı vermedi.
Bir Galatasaray pozisyonu daha gerçekleşti orada.
Bu da az önceki pozisyon. Bu arada bir kez daha kenara doğru yöneldi. Arda kardeşler, Nelson'a sarı kart.
Evet, Arda kardeşler bugün çok sık gitti bara, yine gidiyor.
Monitöre doğru giderken Nelson da eşlik edince Arda kardeşler bu pozisyonu izliyor şimdi de.
Bakalım yine bir penaltı kararı mı çıkacak?
Son dönemin en enteresan maçlarından biri. 90+6'dayız.
Gerçekten tarihte
Pozisyon bu sevgili seyirciler.
kazınacak bir maç. Burada top Atınç İlkan'a değiyor mu değmiyor mu?
İzledi.
Arda kardeşler kararını verdi, penaltı.
Sahaya döndü. Ve bir penaltı daha. Bir penaltı daha. 90+6. Berkan Emir sarı kart görüyor.
Galatasaray 90+6'da penaltı vuruşu kullanacak.
Emre Kılınç'a yaptığı müdahale.
Berkan Emir sarı kartı gördü orada.
VAR'dan gelen tavsiye kenara geldi. Arda kardeşler
İnanılmaz şeyler oluyor gerçekten.
nefes kesen mücadelede dördüncü penaltı kararı.
Nefis bir maç. Göztepe taraftarı şu an sahaya girmiş durumda sanırım. Hocam ne düşünüyorsunuz şu an?
Sahaya giren Atınç şu an ona müdahale ediliyor şu anda.
İnanılmaz şeyler oluyor.
Az önceki penaltıya neden olan pozisyon bu sevgili seyirciler.
Evet. Sezonun belki en ilgi çekici maçı.
Emre Kılınç, Berkan mücadelesi.
Galatasaray 1-0 öne geçti. Göztepe taraftarının desteğiyle 2-1'i yakaladı. Galatasaray 2-2'yi yakaladı Gomis'in penaltısıyla.
90+7'deyiz. Pozisyonun bir başka açıdan izliyoruz.
Tartışmalı pozisyonlar. Ve şu anda ilginç şeyler oluyor.
Verilmeyen penaltı kararı.
Yani verilen verilmeyen penaltı kararları.
Evet.
Şu anda sahaya atlayan galiba bir taraftar.
Gerçekten bu maçta her şey var.
Evet.
Penaltı var.
Heyecan, aksiyon.
Atınç şu anda İrfan Can'la konuşuyor.
Evet, Atınç taraftarı ve
Maçta
Atınç İrfan
evet
dördüncü penaltı kararı geldi az önce.
Can'ı
sakinleştirmeye çalışıyor.
motive etmeye çalışıyor diyelim. Penaltı noktasında yine kalesini koruyacak.
Evet.
Nelson Obina Diallo, Göztepe Galatasaray mücadelesi.
Evet. Yani çok gergin bir maç. Alt sıraları yakından ilgilendiren bir karşılaşma.
Beklentileri yüksek bir maçta mücadele anlamında, heyecan beklentisi anlamında Pozisyonlarıydı ama
Yani ortalık daha halen sakinleşmiş değil.
futbol tarihinde son dakikaları, penaltı kararları
Topun başında bakalım kim olacak Galatasaray'da?
Evet.
gerçekten damga vuran bir mücadele oldu.
Evet.
Domenec Torrent.
87.
Torrent oldukça soğukkanlı.
dakikada skor tabelasında Göztepe 2-1 öndeydi.
Hayatının maçını oynuyor şu an bence.
Evet.
2-2'ye getirdi Gomis.
Bence Domenec Torrent az önce gönderildi, geri geldi.
Ve şimdi de Galatasaray için
Ne dersiniz?
Evet. Yani gitti geldi.
90+8'deyiz. Öne geçme şansı.
Gitti geldi. Ayrıca bu arada tabii ki Galatasaray yönetimi de Burak Elmas ve
Göztepe'de değişiklik var.
O da gitmiş.
yönetimi de gitti geldi.
Aslanagic kenara geliyor şu anda. Ve oyuna Tiyaric giriyor.
Evet. Oyuncu değişiklikleri.
Bir forvet takviyesi geldi.
Pjanic. Evet. Son dakikalarda bir takviye Göztepe'den.
Oyuncuların ceza alanı dışına
Sanırım muhtemel
Artık
çıkmasını istedi hakem.
golden sonra bir forvet takviyesi
Top bir kez daha Gomis'in
evet.
düşüncesi.
ellerinde.
Yani
Maçın kader anı İrfan Can ve Gomis bir kez daha karşı karşıya.
maçın kader anı ve Gomis ve İrfan Can karşı karşıya.
Herkes merakla bekliyor.
İşareti bekliyor Gomis.
Gomis işareti geliyor.
Gomis
Gomis geliyor.
Gomis geliyor ve
ve gol.
3-2.
top ağlarda.
Galatasaray 2-1'den döndü. Gomis'in klasik kaçan gol sevinci.
Galatasaray 2-1 mağlubiyetten 3-2 galibiyeti yakaladı.
İzmir'de 3-2.
Nelson'un ilk dakikada bulduğu gole, Gomis'in 2 golü,
Oyuna girdi. Maçın kaderini belirledi Gomis.
Ndiaye'nin 2 golü.
Ndiaye'nin 2 golü.
Ve devamında 2 Bafetimbi Gomis golü.
Evet.
90+9 maçın son anları.
Üstelik hepsi penaltı. Yanlış bilmiyorsam.
Yani
Galatasaray 3-2 önde.
Şerif Ndiaye'nin de penaltı.
evet. Yani genelde 4 penaltının çıktığı bir karşılaşma.
Bu arada Gomis'e sarı kart çıktı.
Sezonun belki de en heyecanlı maçlarından bir tanesi.
Evet.
Evet. Artık son 3 dakika.
Son dakikadayız.
Gomis'in penaltı golleri.
Artık son dakikalar, tabii duraklamanın duraklaması da
Galatasaray
Evet.
var Halil.
<laughs>
3-2 önde.
Yani artık
Bu arada Inaki Peña şu anda ceza alanı içinde yerde sevgili seyirciler.
evet. Evet. Ben sözü tekrar diğer arkadaşım Ali Çoban'a bırakıyorum.
Kale arkasından gelen bir madde Peña'nın başına geldi.
Evet, Galatasaray 3-2 öne geçti.
Atın şimdi taraftarının sakinleşmesini istiyor.
Bafetimbi Gomis orada sarı kart mı gördü? Evet, sarı kart gördü. Maç kaç kez gidip geldi.
Kenarda Van Aanholt var. Son bölümde oyuna girme hazırlığında. Inaki Peña'nın tedavisi yapılıyor şu anda.
Önce Galatasaray öne geçti. Daha sonra Göztepe. Şimdi Galatasaray tekrar önde.
Tam 4 penaltı golü.
Uzatma dakikalarında gelen 2 gol.
Ndiaye ve Gomis.
Üstelik atılan bütün gollerin penaltı olması.
Takımlar adına ikişer penaltı vuruşu golle sonuçlandırdılar.
Hakemin en az 3 kez VAR'a gitmesi.
Ve İzmir'de son yılların en ilginç maçlarından biri oynanıyor.
Verilmeyen penaltı kararları.
Artık son anlar mücadelede.
Kırmızı kart, daha sonrasında kırmızı kartın geri alınması.
Inaki Peña'nın sakatlandığı an görüntüde.
Sahaya giren taraftar. Sahaya atılan yabancı maddeler. Maçta konuşulacak o kadar çok detay var ki.
100.
Evet, Galatasaray'da oyundan çıkan futbolcu Kerem.
dakikadayız şu an. 9 dakika uzatma verilmişti.
Van Aanholt oyunda.
Uzatmanın uzatması oynanıyor gerçekten. Kerem Aktürkoğlu kenara geliyor şu an. Patrick Van Aanholt oyuna girecek Galatasaray'da. Bakalım kaç dakika daha oynanacak maç.
Oyun tekrar hareketlendi. Şimdi Göztepe yüklenecek.
Sarı kırmızı maçta iki takım, iki renktaşın maçında 5 gol var.
Uzun top. Kafayla içeriye. Halil için hızlı bir pas.
Ama hala henüz maç bitmedi, bakalım bir gol daha çıkacak mı?
Bir müdahale daha. Cicaldau çevirdi. Obina.
Göztepe pozisyon arayışı içerisinde.
Van Aanholt'a çarptı. Tekrar Obina.
Obina. Tekrar Obina.
Geriye doğru. Obina havalandırıyor.
Rakip yarı alana. Uzun bir top.
Uzun top. Jahovic yükseldi. Nelson.
Jahovic indirdiği noktada Galatasaray'la atak devam edecek.
Beklentileri var Jahovic'in, atak devam ediyor. Kerim Alıcı. Onun ortası Halil'den önce müdahale Marcao.
Kerim. Marcao uzaklaştırmak istedi top.
Marcao yerde faul.
Göztepe'li oyuncuda kaldı.
Faul yapan Halil diyor hakem.
Hakem maçı durdurdu. Faul vardı burada. 102. dakika.
Pozisyon görüntüde.
Adis Jahovic burada faul beklentisi.
Jahovic Nelson mücadelesi.
Daha sonra Marcao böyle yerde kaldı.
Jahovic faul bekledi. Ve Halil ile Marcao arasındaki ikili mücadele.
Hakem faul var dedi bu pozisyonda.
Oyunun sürmesini istiyor. İşaret verdi Arda kardeşler.
Göztepe 2, Galatasaray 3. Hani deyim yerindeyse nefis bir maç, müthiş bir maç oldu gerçekten.
Gomis. Geriye doğru. Tekrar Gomis. Taç.
Çok konuşulacak bir maç. Gazete sayfalarını tam manşet olarak süsleyecek bir maç.
Kerim'e doğru. Kerim Alıcı.
Son bir şans daha arıyor Göztepe.
Atınç ileride. Atınç dokundu. Araya giren Cicaldau.
Atış Lukan forvet oynuyor şu an.
Ömer Bayram.
Pivot santrfor rolünde.
Gomis hareketlenmedi. Van Aanholt koştu.
İrfan Can Eğribayat kontrolü sağladı.
İrfan Can.
Uzun bir degaj.
Havalandırdı topu ileriye doğru Aytaç.
Orta noktaya geldi top.
Dokunamıyor. Jahovic indirdi. Halil sol kanada doğru doğru.
Jahovic. Halil Akpınar sol tarafa bıraktı.
Berkan Halil ceza alana doğru 5 arkadaş önünde Berkan.
Göztepe beraberlik golünü arıyor.
Berkan yerde.
Hakemin kararı devam.
Galatasaray alanda.
Emre Kılınç.
Süratle taşıyor topu şimdi. Aradan Emre Kılınç, Gomis, top hızlı.
Uzun bir top. Hızlı bir top oldu. İrfan. Son bir fırsat arıyor Göztepe.
İrfan Can. Bir şans arıyor Göztepe. Atınç yükselecek.
Kümede kalma savaşında Galatasaray 3-2 önde.
Marcao. Atınç yüzünü tuttu. Yere bıraktı kendini. Tannane. Tannane.
Tannane, Osmane Tannane.
Sıyrıldı Berkan'dan. Tekrar Geldi Berkan karşısına.
Tannane.
Tannane geriye.
Topla çok oynadı orada.
Obina yükseltti topu uzak noktaya doğru.
Obina hemen uzun bir top gönderdi orada.
Hava topu mücadelesi ceza alana indirdi Anderson.
Yere indirilen top.
Kafayla içeriye Halil yükseldi.
Halil Akbunar.
Halil ceza alana doğru.
Sağ tarafa açıldı top.
İkili mücadele Ömer Bayram. Tehlike bölgesinin dışına.
Ömer Bayram pasını verdi Patrick Faranoff ve maç bitti.
Farano ve nefes kesen maç bitti. Galatasaray kazandı.
Galatasaray 3-2 kazandı. İnanılmaz bir maçtı gerçekten.
141 gün sonra Galatasaray deplasman.
Ne düşünüyorsunuz hocam?
Yani belki de sezonun en heyecanlı maçı. Giden gelen bir maç. Gerçekten çok kritik bir maç. Artık bundan sonra Göztepe daha zorlu maçlar, daha heyecanlı.
Galatasaray nefes aldı.
Yine Galatasaray biraz nefes almış oldu.
Evet.
Yani bundan sonra Göztepe daha çok kritik maç oynayacak.
Evet.
Ama tabii taraftarın desteğiyle Gürsel rakipleriyle oynayacağı maçlarda ben Gürsel Aksel'de Göztepe'nin rakiplerini yenip bu sezon yine Süper Lig'de kalacağını tahmin ediyorum.
Bugün aslında kötü de oynamadılar bence.
Kötü oynamadılar.
Şanssızlıklar vardı Göztepe'ye dair.
Şanssızlıklar. Özellikle ilk yarıda Galatasaray 1-0 öne geçtikten sonra yoğun bir Göztepe baskısını gördük.
Evet.
Yani ilerisi için umut veren bir oyun.
Elbette. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani kötü bir futbol yok. Yani ileriki maçlarda ben Göztepe'nin bu kritik maçları da 3 puanla kapatıp yine hak ettiği yerde Süper Lig'de kalacağına inanıyorum.
Bakalım gelecek haftalarda neler olacak.
Evet, bakalım gelecek haftalarda ne olacak? Yine bizi heyecanlı maçlar bekliyor. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz.
Yayınımızı burada bitirmiş olalım.
Maçın skorunu tekrar söylüyorum. Göztepe 2, Galatasaray 3.